Nisa, ben markete gidiyorum anneciğim.
Ben de geleceğim.
Aa, ama anneciğim senin üstünde kostüm var.
Evet, ne olmuş, ben de gelmek istiyorum kostümümle.
Peki senin paran var mı anneciğim?
Var, hepsini harcayacağım 100 lira var.
Hadi o zaman gidelim, gel bakalım.
Aa, Nisa ile annesi markete gidiyormuş. Onlardan gizlice arabaya bineyim. Ben de gideyim markete. Ama benim param yok. Neyse, Nisa'nın parasının yarısını alırım. Ama gizlice almam lazım. Arabada alırım. Evet, arabada bir plan yaparım. Şimdi gideyim de Nisa'nın annesinin arabasına gizlice binip saklanayım. Çok hızlı gitmem lazım.
Aa, anne kapıyı açık unutmuşuz.
Aa, anneciğim unutmuşuz galiba. Hadi neyse biz gidelim.
Anne arabanın anahtarını aldın mı?
Evet aldım anneciğim. Hadi sen ayakkabını giy.
Anne asansör çağırdı.
Tamam anneciğim, hadi asansör çağır da gidelim bir an önce, değil mi? Hadi anneciğim, asansör geldi, kapımız açıldı. Arabamıza doğru gidelim. Markete gidiyoruz. Hadi anneciğim arabamıza doğru gidelim.
Anne arabamızın alarmı çalıyor.
Ne oldu? Aa, Nisa, bu ses ne? Arabamızın alarmı çalıyor.
Evet.
Aa, yoksa biri bizim arabamıza mı bindi ne dersin? Hadi arabamıza doğru gidelim. Hemen gidelim anneciğim, bir an önce. Gitmemiz lazım. Niye bizim arabamızın alarmı çalıyor ya? Çok merak ettim. Aa, Nisa arabamızın kapısı açık. Ay ben öne bineyim en iyisi. Açık mı unuttuk ya biz? Sen yan tarafıma bin de gidelim anneciğim bir an önce markete. Hadi bebeğim.
Anne bindim.
Ay anneciğim ya, ben de arabada biri var sandım. Alarm niye çalıyor dedim ya. Allah Allah. Niye alarm çalıyor dedim. Bir baktım kapıyı açık unutmuşuz. Bir de evin kapısını açık unutmuştuk değil mi?
Evet.
Ne kadar da şaşkınız. Hadi yavaş yavaş gitsek mi acaba? Ama bir şey söyleyeceğim. Senin önde ne işin var? Anneciğim hadi bakalım arkaya.
Anne bugün önde gidebilir miyim lütfen?
Hayır anneciğim, biliyorsun ki çocukların önde gitmesi çok tehlikeli. Emniyet kemerini takıp arkada gideceksin.
Hayır.
Hayır, inatlaşma lütfen. Bak Hulk kostümünle gitmene izin verdim zaten. Bir de benimle bu yüzden inatlaşma. Yoksa seni eve göndereceğim. Hadi bakalım arkaya. Seni yaramaz seni.
Tamam. Öf ya, tamam arkaya biniyorum, arkaya. Arkaya binmeyi de hiç sevmiyorum.
Hadi hadi nazlanma, bin bakalım arkaya. Nisa'yı bir kontrol edeyim bakalım. Emniyet kemerini bağlamış mı? Nisa'cığım emniyet kemerini bağladın mı anneciğim?
Hayır.
Aa, bağlamadan olur mu? Aa, Nisa, o yanındaki de kim? Örümcek adam mı?
Anne örümcek adam.
Aa, Nisa örümcek adam bizim arabamıza gelmiş.
Ya.
İnanmıyorum. Ne işin var senin arabada?
Anne ya, bunun ne işi var burada?
Anneciğim bilmiyorum ki, bir de senin montun arkasına saklanmaya çalışıyor.
Evet.
Kocaman sanki görmeyeceğiz gibi. Yaramaz. Senin ne işin var burada örümcek adam? Biz markete gidiyoruz.
Evet.
Öf, ne var ya? Bugün beni de götürseniz olmaz mı? Bir sürü param varmış Nisa. Bugün ben de seninle gelmek istiyorum. Biraz da ben para harcasam olmaz mı? Şimdi gelip size söylesem, beni markete götürün ben de gelmek istiyorum desem beni de götürmeyeceksiniz. Onun için ben de gizlice bindim arabaya, ne var yani, ne var? Şurada küçücük yer kaplıyorum zaten ben. Küçücük bir örümcek adamım. Bak sen kocaman Hulk olmuşsun. Pazılarının yüzünden koltuğun burasına sıkıştım.
Hayır, bu para benim. Anne ya, paramı istiyor.
Aa, olur mu öyle şey örümcek adam? Niye sana kızımın parasını vereyim? Niye paylaşsın seninle? Hem biz seninle markete gitmek istemiyoruz. İn çabuk arabadan.
Bana ne, bana ne, bana ne, inmeyeceğim işte. Ne var bugün de beni götürseniz? 50 TL'sini bana versen olmuyor mu? Koskoca örümcek adam senin evine geldi. 50 TL para vermiyorsun. 2 tane gofret alacağım, 3 tane dondurma alacağım. Ne var bunda?
Nisa ya bu iyice saçmalamaya başladı.
Anne paramı istiyor.
Evet paranı istiyor, bir de 50 lirasını istiyor sanki az paraymış gibi.
50 lira çok.
Git çalış da kazan, ne işin var bizim arabamızda? Allah Allah, gizlice biniyorsun bir de. Neyse uslu uslu oturun, bak ben şimdi yavaş yavaş markete gideceğim, tamam mı? Sakın kavga etmeyin orada.
Tamam, ben çok uslu uslu oturacağım burada. Hiçbir yere örümcek ağını atmayacağım. Arabanız çok temizmiş. Örümcek ağlarıyla arabanızı batırmak istemiyorum. Nisa'yı da çok seviyorum. Nisa, marketten sonra oyun oynayalım mı parkta? Şu markete gidelim de ben sana örümcek ağlarımı göstereceğim. Örümcek ağımı bir atacağım, sana bir sürü dondurma çekeceğim. Sonra saklanacağım oraya, öbür tarafa da bir örümcek ağı atacağım. Sana gofret getireceğim, tam önüne düşüreceğim.
Ben okum. Benim param var. Ben sana alırım. Tamam tamam.
Aferin sana Nisa. Sen koskocaman Hulk'sun. Aferin, böyle paranı paylaş, tamam mı? Örümcek adam sen de markette sakın ağını kullanma, tamam mı? Bak seni uyarıyorum.
Tamam tamam, arabanızda da akıllı akıllı oturacağım. Markette de hiç yaramazlık yapmayacağım. Hiçbir yere de örümcek ağımı atmayacağım. Yeter ki beni de götürün.
Tamam anlaştık o zaman, yoksa sana ceza veririm. Biliyorsun benim biberlerim çok acı değil mi Nisa?
Evet.
Biberlerimden herkes çok korkar. En acı biberler bende. Hadi akıllı akıllı oturun, gidiyoruz şimdi.
Örümcek adam markette akıllıdır ha.
Tamam Nisa.
Hadi geldik. İnin bakalım arabadan. Şimdi markete gidiyoruz. Bakayım Hulk'a. Bakayım örümcek adama. Nisa 100 liran da ne alacaksan al hadi. Aa Nisa ne yapıyor örümcek adam?
Anne, örümcek ağını atıyor. Çocuklar gördü herhalde.
Evet anneciğim, galiba parktaki çocukları gördü.
Hem biz sana örümcek ağı atma demedik mi?
Evet örümcek ağı atma diye anlaşmıştık örümcek adam. Bak seni götürmeyiz, tamam mı? Akıllı uslu durman lazım. Nisa bu örümcek adam da ne kadar yaramazmış ya. Takıldı peşimize.
Anne, anne buraya gel.
Aa.
Tamam tamam, atmayacağım örümcek ağımı. Hadi gidelim markete.
Hadi bakalım markete geldik. Ay örümcek adam da markete gelmiş, ilk defa geliyor. Şunun şaşkınlığına bak. Nasıl etrafa bakıyor değil mi Nisa?
Aa, burada bir sürü cips var. Cips alın bana da.
Nisa bir sürü cips istiyor. Zaten almıştık değil mi? Hadi gel biraz da kendisine göre alsın cipslerden. Bakalım nelerden alacak, çok merak ediyorum.
Benim en sevdiğim cips acılı olanlardan.
Aa Nisa, acılı olan cipslerden istiyor. Onlar en pahalısından şaşkın. Sadece 50 lirasını sana vereceğiz. Daha fazla bizim paramız yok. Daha pahalı bir şey alamazsın değil mi Nisa?
Bir tane de dondurma alın bana.
Nisa bir tane de dondurma istiyor. Hangi dondurmadan tahmin ettiğimi sakın alma.
Parmak istiyorum Nisa. Onunla ağlarımı atacağım.
Nisa buz parmak istiyormuş. Hadi dondurma reyonuna gidelim bakalım neler varmış. Ay örümcekle de Hulk'u da markette görenler şimdi ne diyecek? Markette dolaşıyor bu şaşkınlar. Hadi bakalım alın dondurma da görelim. İnşallah buz parmak vardır değil mi Nisa? Buldun mu buz parmağı?
Yaşasın, buz parmak dondurmayı buldum. Alacaksın ama değil mi?
Tamam tamam alacağız, söz verdik alacağız, yapacak bir şey yok. Nisa sen ne alıyorsun kendine anneciğim? Hulklar ne seviyor? Hulklar hangi dondurmadan sever? Örümcek adam aldı buz parmak dondurmasını. Sen ne alacaksın? Bak çok pahalı bir şey alma, tamam mı? Zaten paramız belli. 100 liramız var sadece. Ondan mı alacaksın? Hulklar onu mu seviyor? Gökkuşağlı mı? Ay bundan nasıl dondurma alıyor ya? Bir de ben kendim alabilir miyim? Benim en sevdiğim dondurma hangisi? Ben de bu dondurmadan alacağım kendimize. Evet, eve gidince dondurma partisi yaparız değil mi?
Ay şuradan bir tane de enerji içeceği alabilir miyim?
Hayır, paramız kalmadı değil mi? Nisa saçmalamaya başladı. Bir de enerji içeceği çıkarttı başımıza. Enerjin mi bitti? Belli oluyor. Bence sen artık evine git. Bakayım ağlarından ağ çıkıyor mu? Çıkmıyor değil mi? Bakalım Nisa.
Bana ne ya, ben enerji içeceği alacağım.
Nisa enerji içeceği almak istiyor.
Anne bir 10 liramız kaldı.
10 liramız kaldı değil mi anneciğim? Onu da sana harcayamayız değil mi?
Ben çikolata aldım.
Aa, tamam Nisa, sen ona çikolata alacaksan maalesef sana enerji içeceği alamayız. Enerji içecekleri ne kadar pahalı bilmiyor musun?
O zaman ben de kola alıyorum.
Aa, Nisa tamam hadi kolasını da alsın da baksana yoksa akıllı durmuyor. Biz bir an önce gidelim buradan. Canı gördükçe her şeyi istiyor değil mi Nisa? Ne kadar şaşkın bu. Bakayım enerjin yerine gelmiş herhalde. Dondurmaları da aldın. Hadi bakalım her istediğini aldık. Başka bir şey istiyor musun?
İstiyorum, arabaya giderken ben süreceğim.
Aa Nisa arabaya giderken ben süreceğim diyor. Senin öyle güçlerin de mi var? Araba sürmeyi de mi biliyorsun sen? Aa çok güçlüymüş herhalde Nisa. Hadi gidelim bakalım araba sürmeyi biliyor musun? Hadi bakalım marketten geldik. Arabayı sen mi kullanacaktın? Emin misin?
Evet, arabanın anahtarını vereceksin çünkü arabayı ben süreceğim.
Tamam ama dikkatli sür, tamam mı? Hadi Nisa bin arkaya anneciğim bebeğinin yanına. Hadi örümcek adam hazır mısın? Gidiyoruz. Hadi çalıştırsana.
Bu ne ya? Bu ne yapacaktım ben?
Hop Nisa, ben bunu ne yapacaktım? Nasıl çalışıyordu bu araba?
Anne ya bu araba sürmeyi bilmiyor herhalde.
Anneciğim bilmiyorsan niye oturdun oraya? Seni yaramaz seni. Beni mi kandırdın yoksa?
Ya biliyordum sanki ama herhalde bilmiyormuşum ben ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Burada bir sürü düğme var. Nisa'nın annesi, sen bu arabayı nasıl sürüyorsun? Karıştırmadan bu ne işe yarıyor Nisa'nın annesi? Bir de bu ne işe yarıyor?
Aa Nisa görüyor musun?
Anne bilmiyor.
Bilmiyor.
Anne en iyisi sen geç, bu arabayı bozar.
Evet anneciğim bence de o arabayı bozar. Zaten sana emanet eden de suç. Ver bakalım arabanın anahtarı. Sen de iniyorsun yavaş yavaş. Bin yanıma, akıllı akıllı otur. Sakın bak etrafa ağlarını atma, tamam mı? Ne istersen aldık. Aa Nisa küstü mü ne?
Tamam tamam, hadi gel Nisa'nın annesi sen sür. Ben daha sonra sürmeyi öğrenirim, tamam mı?
Tamam hadi şimdilik in bakalım. Daha sonra görüşürüz. Bak örümcek adam, bunu buraya takıyorum, öğren. Bir dahaki sefere sen götüreceksin bizi, tamam mı?